İnsanoğlu bu garip girişten sonra herkese merhaba.
Oldu, bitti.
Evet, bitti mi? Bu kadar mıydı sökeceğimiz şey? Bu muydu yani?
Aa, bozulmuş.
Evet, S14'ün bundan önceki videosunu izlemiştiniz. İzlemeyenler için sağ yukarıya koyuyorum. Bu yaklaşık 10 yıldır bekleyen aracın artık parçalarını sökmeye, bakımını yapmaya yavaş yavaş başlıyoruz. Onları söktükçe de nelerin eksik, nelerin eksik olmadığını göreceğiz. Özellikle yağ kısmını ben çok merak ediyorum. Yağ indiği zaman nasıl bir yağ inecek, ne olacak? Hepsini göreceğiz. Şimdi S14'ler üzerinde uzmanlaşan yeni Senat Vedat kardeşim.
Abi bunların tamponu nasıl sökülüyordu ya? Hiç sökmedim biliyorum.
<laughs>
S14 lira fısıldayan adam.
Evet, yani S14'lere yeni fısıldayan adam. Bir S14 probleminiz varsa Vedat yardımcı olabilir. E30 probleminiz varsa da Samet kardeşim yardımcı olabilir. Sisi, misi, rölesi her şeyini biliyor artık.
Aynen, hallederiz.
Ezberledi.
Sayende.
<laughs> Ha, estağfurullah kardeşim. Keyifle. Evet, şimdi arabamızın önce ön tamponunu alacağız. Sonra...
Ya bir de ne kadar işe yaramadığınızdan bahsetsene.
<laughs> Ya bak işte.
Karavanın torpido gidiyordu az daha.
Şu adam İzolasyon King.
İzolasyon Master. İzolasyon Masters ya. <laughs>
İşini yarım bırakıyor ama olsun.
Yarım mı bıraktın abi?
Burada da eski SX'ci, yeni Honda motosikletçi <laughs> sevgili Ufuk.
Gene bu ara çalıştı ya.
Nerede lan motorun?
Kanka bugün aşı oldum ya, almadım ya.
Getire mi verdin?
Çalıştırıyorum canım.
Sen kesin çalıştırıyorsundur oğlum o motoru. %100 eminim çalıştırdığına.
Kanka Ufuk Doğan yapar.
Boş durur mu o motor ya?
Ufuk Doğan yapar. Kanını emmesi lazım o motorun.
<laughs> Tabii tabii. Canını almadan bırakır mı?
O motorun böyle canını al. 300 lira lastik mi aldı? 3000 lira kazanması lazım o motordan.
Bak gene dişler gözükmeye başladı bak.
Aynen.
Ya o motora şimdi 3000 lira mı ne harcadı toplamda? Değil mi? Doğruyum.
<laughs>
Ya o motordan bir 9000 lira çıkarması lazım.
Tabii çıkarması lazım.
Motor 3 milyar değil mi?
Abi ben öyle bir insan mıyım gerçekten ya?
Evet.
Ben öyle bir insan değilim.
En kötü kasko yaptır, duvara çarpar.
Vallahi. Bakayım.
Ben öyle bir insan değilim.
Değil misin?
Ya benim gönlüm zengin ya.
Oğlum bak fakirsin demiyorum. Bu fakirlik değil. Pardon fakir demiş. Özür dilerim. Cimrilik değil bu.
Tamam.
Bu Ufuk Doğanlık. Bu kelime olarak Türkçe'de bunun karşılığı yok zaten.
Ya sadece evet yani elimizdeki fırsatları değerlendirerek, ticarete dökerek para kazanmaya her fırsatta çalışıyoruz yani.
Ama her fırsatta yani.
<laughs> Ama her fırsatta.
Ama her fırsatta. <laughs> Abi çok iyi.
Allah daha çok versin, gözümüz yok gerçekten.
Amin.
Yani kaydırmaz ayakkabı satmak için bütün Pendik'i cilalayabilir yerlerine.
10 yıldır yatan radyatör. Bir sürü tabii üzerinde böyle abidik gubidik şeyler olmuş. Evet, oksitlenmeler yapmış.
Oksitlenmeler yapmış. Demek ki kaçaklar var değil mi Mehmet abi?
Kuvvetle muhtemel Sametciğim. Sen bu konuda daha uzmansın benden.
Aynen.
Büyük ihtimalle yatmaktan burada.
Yeni bir radyatör alsak çok sağlıklı olur.
Ya zaten stok radyatör bu. Hani tabii şeyi bilmiyoruz ama upgrade'li bir şeye gitsek sanki daha iyi olur.
Ama şey çok hoşuma gitti. Altından tertemiz antifriz akmadı.
Evet, arabanın içinden çıkan antifriz gerçekten al kullan yani. Yani israf olmasın, al bir arabaya tak abi gerçekten.
Bayağıdır kamerayı kullanmıyorum. Unutmuşum.
Sıkıntı değil.
Gösterelim. Paslı su akmadı. Şimdi karanlıkta kaldı, gözükmüyor ama.
Evet. Şimdi iki tane civata var. Bak Mustafa, bunları yerine takacaksın. Kaybolur.
Tabii. Kesinlikle.
Sonra fellik fellik civata ararsın. Efendim Mustafa civatam neredeydi? <laughs> Evet diyor.
<laughs>
Evet abi, doğru söylüyorsun. Ama radyatörü üzerine koydum.
Abi davlumbazı niye almadık?
Ey daha bunu kim söktü oradan?
Kim söktü ya?
Mehmet Bey davlumbazı da alır mısın şuradan?
Ya ne bileyim ya. Senin de kolun büyük, onun oraya niye soktun?
Kardeşim Yozgatlı kolu bu. Soktu mu çıkmıyor. <laughs> Çok, çok gereksiz oldu.
<laughs> Çok gereksiz bir bilgi verdim Mehmet abi bize.
<laughs> Çok gereksiz bir bilgi verdim. <laughs> Saçma bir bilgi oldu.
Kaldır şimdi onu abi yavaş yavaş. Ben bütün delikleri açtım.
Ha, Mustafa ile Mehmet abi hala cabalıyor.
Ya Mustafa'nın eli fare gibi kardeşim. Tık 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 her yere giriyor.
Evet, klimanın elektrikli fanı.
Evet. Hiçbir S14'lerde RB görebilirsin, Jay-Z görebilirsin, her şeyi görebilirsin ama
Orijinal klima fanını.
orijinal klima fanını kardeşim gerçekten göremezsin.
Abi bunun bir tane kanadı eksik gibi sanki. Yok, yanlış mı görüyorum?
Yok. Yok kankacığım. O neden biliyor musun?
Neden öyle bir garip?
Fanın döndüğünde, bu termik fanlarda da böyledir bu arada bu. Fan döner ya. Fan döndüğünde kendi ataleti daha hızlı olsun diye bir fanın boşluğunu palini şeyli yaparlar.
Evet abi. Ha.
Bu böyle şeyli döner.
Evet. Şurada da bir fazla bir boşluk var.
Doğrudur. Onun bir matematik hesabı var.
Bunların boşluğu.
Eşit yapmazlar. Termikli fanların hepsinde aynıdır.
Vay be.
Aynen.
Söktün mü Musti?
Söktüm kanka.
Mehmet abi de karavan varken bu arabaları unuttu. Japonları unuttu bak bak. Orada karavan videosu çekiyor. Bak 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 bak.
Nem bariyeri.
Bak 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 bak.
Bu da üstüne uygulanan.
Bak bak bak.
Gel gel Japonların yanına gel gel.
Gel sen bırak onları, biz çekeriz kendi videomuzu. Evet, yağ koymaya devam ediyoruz. Arkasından havayı almaya devam.
Geliyor mu abi?
Buraya bir döndük. Hepsini bir dönelim. Çek ederiz tekrardan. Yes sir.
Yalnız Mehmet abi diğer kameranın şarjı bitti. Nasıl takip ediyorsun ya? Yağı tam diğer tekerden de diğer tekerin havasını alalım. Kaan çok sıcak değil mi?
Hı hı.
Antalya'yı özlüyor musun? Neden?
Öyle.
Ya azıcık aç Kaan. Çok oldu.
Ne?
Çok oldu.
Aynen takip edelim. Bugün şanzıman yağını değiştirdik. Direksiyonu hidroliği de değişti. Yenisi konuldu. Zaten buradan renginden de belli, temizlendi. Fren hidroliğini de yeniliyoruz. Debriyajı da koyduk mu geriye radyatörü takınca soğutma sıvısı kalır geriye. Yakında marşını da duyarız inşallah.
Çıksın yukarıya.
Ha.
Debriyajı sen yukarı, debriyajı çek kendine. Ben bir havayı alayım ondan sonra.
Nasıl çekeyim kendimi?
Gel ben göstereceğim Kaan. Gel. Tabi yatmaktan kaynaklı pedal aşağıya düşmüş. Debriyaj pedalı. Koltuğu yatıralım. Kaan. Bak bunu çekiyorum. Sen ayağını koy arkasına. Gel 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 gel. Öne gitmesine izin verme, tamam mı? Çekeceksin öyle. Veya elinle çek, nasıl rahat edersen.
Tamam yok çeksin bir defa yeter. Ben havayı alayım o basar.
Tamam.
Gözlük verin bana.
Ben şu anda çekiyorum.
Tamam sen çek.
Samet gözlük ver.
Gözlük getiriyorum. Buyur abi. Evet, debriyaj sistemindeki eski yağı da alıyoruz.
Nissan'larda önce soğutucunun oradan alıyorsun.
Aa, debriyajla soğutucudan.
Evet, önce ilk debriyajdan alıyorsun, soğutucunun oradan alıyorsun. Ondan sonra sen koydun mu ya yukarıdan?
Debriyaja mı?
Evet.
Yok. Koyayım mı?
Koy.
Tamam.
Koy o da gelsin.
Ben sistemdekini de çekeriz diye koymadım.
Koy sen üstten, sistemdekini de alırız çekerken.
Tamam. Debriyajınki burada ayrı. Bazı araçlarda bir oluyor. Koydum.
Çekiyor musun? Yoruldun mu? Nasıl, güzel mi içi, beğendin mi? Biraz kokuyor ama değil mi? Yatmaktan dolayı.
Var mı geliş?
Ne?
Var mı hiç gelme isteği?
Ya biraz daha yağ koyayım şuna. His geldi biraz da. Basıyorum tekrar.
Basılı mı?
Basılı şu an.
5.20 B Snow Drift yaptık. 13 saatte. Amelliğe devam. Anca biz daha hava biraz serinleyecek de yarışlara yapacağız.
Evet, Mustafa külbütörü zor açtığı için abi keser misin dedi. Ben burayı dedi düzelteyim ondan sonra.
Beyler iyi akşamlar.
Ayrıca görüşürüz.
Ciao.
İyi akşamlar.
Evet gençler, var mı bir şey?
Yok abi.
Oha, çok çok temizmiş lan.
Maşallah.
Sahibi çok temiz bakmış maşallah.
Harbiden çok temiz bakmış ha.
Maşallah.
Bak şu kepler mepler her şey maşallah ha.
Maşallah. Heh, maşallah.
Hiçbir şey gözükmüyor. Gayet iyi.
Evet.
Süper.
Maşallah.
Vallahi çok iyi.
Antifrizi bırakmasına zaten bayıldım
Abreniyor da ya.
Tabii orada işi biliyormuş yani adam zaten.
ya.
Yok abi, bunlar zaten eski adamlar ya. Bu adam arabasına bakmış yani. Hiç sorun yok.
Tabii abi.
Büyük ihtimalle içindeki yağla marş bassak dönerdi bile, biliyor musun?
Evet. Ama biz işimizi garantiye alıyoruz abi.
Hiç sorun olmadan. Tabii canım.
Aynen.
Öyle olmaz.
Tabii.
Sonuçta eskimiş bir yağ o.
Tabii.
Süper. İyi. Külbütörde bir şey yok. Bundan sonra ne yapıyoruz? Ne yapıyorsunuz daha doğrusu? Ben bir şey yapmıyorum.
Temizliği yapıyoruz abi. Ondan sonra distribütörü kapatıyoruz. Ondan sonra termostatı, devir daimi falan filan onlara bakacağız. En sonunda bakacağız başka ne eksiği var.
Okey.
Depo temizliği falan olacak.
Aynen.
Depo benzin.
Aynen yakıt.
Zor iş ya.
Yakıt, fren hattı kontrol edilecek.
Yani belki yakıt hattı problem çıkarabilir.
Diferansiyel bakıma gidiyor anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla.
Aynen.
Ha, söktünüz mü diferansiyelde?
Aynen.
Diferansiyel bakımı, yağsı, su, su.
Turbo da öyle olacak galiba.
Turbo da kesinlikle gidiyor. Zaten ufak bir boşluk vardı şeyden.
Okey, süper.
Onu da inşallah bakalım. Çok küçük minimal bir boşluk ama yine bakım yaptırmak daha iyi.
Tamam, çok iyi abi.
Fayda var.
Sorun yok. Güzel. Güzel abi. Elinize sağlık gençler.
Güzel makine.
Ben de.
SR20 ile S14'ün ikinci gününden herkese merhaba.
Mehmet abi neredesin sen ya?
Evet. Geldim kardeşim.
Aa,
Neler yapıyorsun Samet'ciğim?
Burada abi sıfır turbomuz varmış. Ben bunu bugün öğrendim.
Aa, nasıl heyecanlı ya.
Ben dedim ki bakıma gidecek herhalde, öyle sanıyorum.
Aha.
Çeyiz çıktı. Artık sanayiye gitmeme gerek kalmadı, biliyor musun?
Oo, süper. Ne turbomuz?
SR20 orijinal.
Ha, kendi turbosu.
Aynen yurt dışından gelmiş.
Süper.
Burada bir custom aftermarket mi diyordunuz?
Aynen, aftermarket Megan Racing'in bir header'sı var, doğru.
Ne diyordunuz? Bir headers'ı vardı ama bunu kullanmayacağız. Sahibi orijinale dönüş yapıyor. Öyle biliyorum.
Tamam. Tamam, evet doğru.
Kendi orijinal manifoldunu takacağız.
SR'ın kendi.
Aynen.
Burada bir kör tapa vardı. Kör tapa yapacağız.
Hı hı.
Kesip atılmış daha önceden.
Okey.
Böyle güzel bir kör tapa yapacağız. Montajını yapacağız turbonun.
Süper. Orijinal turboyla.
Yeni turboyu.
Abi her zaman swap olmaz.
İşte bazı arabalarda orijinalliği isterler kardeşim.
Abi klasiğe dönüyor artık, anladın mı bunlar?
Ya ben orijinal.
Doğru.
Klasiğe girecek.
<laughs>
Bak.
Bizim kafaya gelmeye başladılar.
Yakışır.
Bak görüyor musun? Sanayiye gidip conta kestirmeye gerek yok. Üstünde çıkıyor ya.
Budur ya.
Ya çok seviyorum böyle şeyleri.
Boş yapalım da o turbo orijinal turbosu değil.
Eti boş yap.
Değil mi?
Değil.
Çıkar göster.
Allah Allah. SR20'nin orijinal değil mi şimdi bu?
Değil diye biliyorum.
SR20 dedin, demedin.
Öyle değil mi ya?
Dedin.
Abi Sierra'ya da bundan taktım ben.
Allah Allah.
Tabii orijinal mi?
Öyleyse öyledir. Öyle biliyorsan öyledir.
Ya sen RB'cisin, ne bileceksin SR'ı sen ya.
Ya gerçekten ya.
Bir git babacım ya.
4 silindir
Ya senin
Burada karıştırma
bize göre değil.
Nissan'ın bile yok.
ortalığı ya.
Sen çekil bakayım.
Senin bilen Nissan'ın bile yok ya, doğru.
Oğlum zaten şu Nissan'ı sattığımdan beri beni bir dışlıyorsunuz. Gerçekten alınmaya başladım yani.
Aç canım gel gel.
Sen git ormanda takıl Pajerocularla.
Tamam.
<laughs>
Pajero da yok kaç gündür. Motor mu kırdın lan?
Pajero geriyor artık beni kardeşim. Yakıttan geriliyorum artık, anladın mı?
Neye biniyorsun artık?
Daha küçük bir şeye binmeye başladım. Fiat 500 ailesine katıldım.
Evet. <laughs>
Güzel abi, güzel.
Rahatım iyi.
İnsanoğlu herkese günaydın. Ben Aşağı Tokyo'dan Samet sizlerle olacağım bugün. Bugün ne yapacağız? Cumartesi sabahı saat sabahın 8 küsürleri. Aykut abi bekliyorum. Bu güzel S14'ümüzü nereye götüreceğiz acaba? Sizlere şimdi onlardan bahsedeceğim. S14'ümüzün beklediğimiz parçaları var. Çoğu bakımını yaptık. Sıvıları değişti vesaire. Kürbütör kapak contası bekliyoruz ve arkada diferansiyelimizi bekliyoruz. O geldi ve taktığımız takdirde arabanın marşına da basacağız inşallah. Evet, bugün bu sürede parçaları beklerken biz de arabayı detaylı temizlemeye göndermeye karar verdik. Gördüğünüz gibi uzun süre yattığı için böyle küflenmeler ve içinde kokular oluşmuş, koltuklarında da var. Aynı lekelerden. Bu lekelerden kurtulmak için aracımızı detaylı temizliğe göndereceğiz. Aykut abi bekliyorum. Birazdan kendisi de gelir. Çekiciye yükleyip adrese teslimini yaparız.
Evet, Aykut abimiz geldi. S14'ü yükledik. Detaylı temizlik için. Birazdan götüreceğiz. Aracımızı şimdi getirdik. Kısa bir mesafeydi zaten. S14'ü indireceğiz. Naci abimiz bize içini bir güzel temizleyecek. Biz zaten kendi araçlarımızı da Naci abiye getiriyoruz. Öyle kendi garajı var. O da eşin dostun arabasını sağ olsun yapıyor. Buyur Naci abi geç. Mehmet abi neredesin ya? Arabayı iteceğiz, adam lazım. Verdin elime kamerayı. Video çekiyoruz. Sen yoksun. Mecbur Hayri'yi çağırdım. Hayri dışarıda. Aykut abi gitti. Aracı içeri alamıyorduk. Biraz insan gücüne ihtiyaç vardı. Neyse son dördümüzü getirdik. Naci abi iç temizliğini yapacak. Birkaç gün kalacağını söyledi bize, haber verecek telefonla. Sonra geri alacağız aracı. Aracı aldıktan sonra contasını değiştireceğiz. Yeni contayı takacağız. Ve diferansiyelini takıp marşını basacağız.
Ne gibi cabaladınız?
Burada Musti ile bir cabalamışız ama çok güzel oldu değil mi Musti'cim?
Çok güzel oldu maç.
Allah Allah.
Vallahi abi orijinal severim ya.
Tamam, orijinal candır. Her zaman.
Ben orijinal
Yakışıklı
Aynı fikirdeyim.
severim.
oldun, korona yaramış ya.
Saçımı kestireceğim abi.
Ufuk Doğan da Delta varyantını garajımıza ilk getiren arkadaşlardan biri oldu. Geçmiş olsun Ufuk Doğan.
Evet, bizi çok hasta etmeye çalıştı ama olmadı. Niye? İki aşımız vardı.
<laughs> Evet bu arada doğru.
Çok uğraştı.
Yalvardık aşı ol diye.
Senat abiler Marmaris'e gitmeden önce bir gün boyunca Ufuk Doğan'la birliktelerdi. Sonra aynı arabada.
Aynı arabada.
Linç yemeyelim. Benim de bir aşım var yani.
Yok hayır, seni asla asla
Ama geç oldu yani.
Bir tane aşım var.
linçlemiyoruz seni canım. Sonra Ufuk Doğan gece 3'te beni aradı. Memo dedi kahve kokusu alamıyorum. Aseton kokusu alamıyorum. Ama nasıl bir Sağlık Bakanlığı gibi sana dedim kardeşim koronasın. <laughs> Geçmiş olsun.
Reçeteyi de aldık.
Aynen reçeteyi de verdim. Ona güzel vitaminler verdik. Ufuk Doğan taş gibi.
Sonra biz yardıma giderken dedik adamları gideceğiz, korona yapacağız bunun yüzünden.
Sonra
Hem yardıma gidiyoruz hem de hastalık yaymaya gidiyoruz yani resmen.
ay hastalık kaybediyor. <laughs> Ama bu tam bir Ufuk Doğan hareketi zaten.
Evet.
O yüzden bir şeyimiz yok yani.
Senden sonra ben aradım. Abi sakın panik yapma. Bir şey söyleyeceğim. Sakın panik yapma ama. Abi ben koronayım. Sağ ol Ufuk Doğan. 4,5 saat arabaya yolculuk yaptık klimalı.
Evet ya, yani Allah korudu. Allah korudu vallahi. <laughs> Hepinizin eline, yüreğine, emeğine sağlık. Güzel bir SX tekrar sayenizde hayata döndü. Uykusundan uyandı. Bu projede proje liderliğini Senat Yenigün yapsa da Mustafa'nın ya işte sen lead ettin diyebiliriz.
Yok lan hiçbir şey yapmadım lan.
Abi bugün.
Yok yok lead de etmedim. Bir listesi vardı.
Lead de etmedin.
Samet'le Mustafa yaptı.
Abi o zaman sen çıkarsan şöyle arkadaşları ben öne alayım.
Ama
<laughs>
Gel. Abi gel. Aha, gel aramıza.
Aynen. Vedat'cığım da bize her projede olduğu gibi
Hadi oturdu oraya.
Kanka 13 getirsene bir tane.
umrunda olur mu? Bakar mısın ya?
Let's go.
Vedat.
RB olsaydı böyle olmazdı şimdi.
Aynen SR'ı beğenmedi. 4 silindir diye mi beğenmedin koçum?
Abi bir şey diyeyim mi? Bu kedide intihar eğilimi var.
Gel.
Çok psikolojisi bozuk bir kedi.
Öncelikle senden başlayayım kardeşim. Neler yaptın bu otomobilde?
Abi eski teknolojide bir tane arada beynimiz vardı.
Neleri vardı?
Onu söktük, aradaki beyni.
Evet. Tamam.
Orijinal beyne döndük. Tesisat komple orijinale döndü. Ondan sonra gereksiz kablolarımız falan vardı. Onları ayıkladık.
Hı hı.
Torpidonun altına falan kablolar vardı. Onları ayarladık. Sonra Samet'le beraber şeyi söktük. Diferansiyeli falan söktük.
Diferansiyel.
Onların oranları değişti falan.
Oranları değişti.
Ha, neydi ne oldu biliyor muyuz?
Gerisi Samet. Samet daha iyi biliyor onları.
Vallahi abi kaçtı ben de iyi bilmiyorum.
Samet daha biliyor. Bak. Bak hocanız burada.
Serhat abi daha iyi biliyor.
Hocanız burada. İlla döneyim mi? Abicim ne vardı? Ne taktık?
53 bölü 11 463 vardı.
Aha.
411'e döndü.
Ya.
Abi gördük ya, görmedik mi arkadaşlar? Antifrizi kitap gibi ya. Fenacık değildi. Yani öyle şekilde.
Bu arada evet, araç sahibine gerçekten biz özellikle böyle bir otomobili bu şekilde sakladığı için teşekkür ediyoruz. Araç beklerken komple antifriz de beklemişti.
Maşallah.
Bundan kaynaklı da tertemiz çıktı.
Tertemiz ya.
Bütün su yolu hiçbir yerde pas, kir, hiçbir şey olmadan çıktı.
Bakar mısın yemiş.
İşte tam böyle kitapçığına uygun şekilde.
Tabii yeniledik de içinden de öyle çıktı.
Tabii. Yo, içinden çıkan suyun zaten videosu var. Oralar güzel. Onun dışında ya komple bütün rutin bakımları Samet sendeyim. Sizden sen neler yaptın?
Abi şimdi bir dönüştürme yağı koyduk. Çalıştırma yağını koyduk.
Aha.
Bir daha yağ bakımı yapacağız.
Aha.
Birazcık çalıştırdıktan sonra.
Turbosu değiştirdik biliyorsun, o sıfır turbo takıldı.
Evet, sıfır turbo takıldı.
Komple hava filtresi aksamı orijinaline döndük.
Aa evet doğru. Burada bu kazanlar yoktu.
Burada hep custom borular vardı.
Doğru.
Bunları hep orijinale döndürdük.
Süper olmuş.
Korum orijinal
Manifold orijinal döndü.
Aa evet. Burada Megan Racing'in hatırlarsınız eski videodan.
manifolda döndü. Mustafa'yla çok cabaladık onu çıkarabilmek için.
Evet, onu söktürmek biraz zordu hatırlıyorum. Burada orijinal custom manifold çıkarıldı, yerine orijinal şeyi koyulmuş.
Koruma saçları da orijinale döndü. Burada da custom bir koruma sacı vardı.
Ha evet tamam hatırladım.
Bilmiyorum önceki.
Evet, onun dışında başka bir şey var mı?
Abi
Onun dışında
Anlatacağımız.
böyle anlatınca çok şey değil mi?
çok basit geldi ya.
Ha şu an böyle aynen.
Mesela enjektörleri değişti ama enjektörleri değişmesi için MM iPhone'un sökülmesi gerektiğini
Evet.
Tabii burada şey yapamıyorsun. Aynen öyle.
anlatamıyorsun. O enjektör değişti.
İşte anlatırken periyodik bakım gibi anlatılıyor da aslında otomobil neredeyse yani eski orijinal haline dönerken bütün parçaları her şeyi mıncıklandı.
Bayağı bir elden geçti.
O şekilde sıfıra döndü.
Yani kendi orijinal downpipe'ı yoktu.
Aha.
Kendi orijinal downpipe olmadığı için bizim belki aşağıda arasak çıkar da hep çöpe attığımız bir parçaydı.
Hı hı.
Orijinal blow-off'unu orijinal diyorum hani. Synapse'de de ben kıyamadım işin açıkçası.
Şuradaki parçadan bahsediyoruz.
Ona tornada bir parça yapıldı oraya takılması için.
Hı hı.
Samet halletti. Montajını yaptı.
Gene tornacıya gittim abi.
Tornacıya gitti.
<laughs>
Yani arabanın eski, yani şöyle söyleyeyim. Stok S14 dışında farkı ne oldu şu anda? İşte blow-off var. Bir kütük var. Vakum kütüğü var.
Hı hı.
Kendi orijinal boost solenoidi vesairesi iptal, 0.7 barda kullanılmak üzere Wastegate'i vesaire ayarlandı.
Şu an
Ha bir de neydi? Radyatör hortumları ne olursa olsun eskisi veyahut da takmaktansa
yenilediniz onları da.
yok orijinal olanı değil de şey kullandık.
Silikon.
Aftermarket.
Silikon aftermarket kullandık.
Aftermarket kullandınız. Anladım. Yani tabii günümüz şartlarında tabii bu otomobiller üretildiği yıllarda bu kadar trafik vesaire de olmadığını düşünürsek şu anki günümüz şartlarında kullanılması için bu tip upgrade'lerin aslında çok da şey yok.
Ha, üst merkez alt merkez çürümüştü.
Aa aynen.
Debriyajın mı?
Tabii debriyaj bitikti.
Debriyaj patladı evet.
Üst merkez alt merkez takıldı.
Hı hı.
Yeni taktık onları, sıfır aldık.
Süper.
Üst kapak contası yenilendi.
Şey, kürbütörün.
Tüm sıvıları, şanzıman, motor, hidrolikleri, fren hidrolikleri, diferansiyel yağ, direksiyon hidrolikleri hepsi değişti.
Hı hı.
Tüm kayışları değişti. Abi liste say say bitmez ya.
Bitmez, evet evet.
Yani ağır bakımın ağırı yapıldı.
Yani doğru. Böyle bak dışarıdan bakıldığı zaman çok bir şey yapılmamış gibi duruyor ama zaten görüntülerde daha önce de izlediniz. Bu arabada oldukça iş yapıldı. Şimdi sırada o zaman başka diyeceğiniz bir şey yoksa şu SR'ın bir mırıldamasını duyalım.
Marşını duyalım abi. İnsanoğlu onu bekliyor.
Evet. Bu arada SR'ın sesini ben hiç beğenmiyorum ama
Hadi bas. Yo gayet güzel sağlıklı bir sesi var.
yok, sesi güzeldir eminim. Bu kadar zaten düzgün bir otomobil de.
Mustafa'cığım seni alalım. İçeride sen çok cabaladın elektrikli.
Şimdi RB'lere, JZ'lere alışınca SR tabii 4 silindirde biraz daha böyle şey bir ses veriyor ama yine de SR SR'dır.
Bak bak ayakkabıları çıkartıp.
Ayaklarla içeri girme yok abi.
Tırcı mısın ya?
Abim var ya.
Şimdiden sana veriyor. Sabah açıyor.
Kapalı mı yapıyoruz, açık mı acaba?
Valla zil gibi ses geliyor sesi. Çok iyi. Şu an gayet iyi geliyor sesi. Bir problem yok. Tabii şu an onu sürerken, yani sürüp bir de bakmak lazım aracı. Araçta dediğim gibi şu an plaka olmadığı için yola çıkarıp biz size bunu gösteremiyorum. Ama eğer sahibinden müsaade alabilirsek o da eski günleri yad etmek için otodrom pistinde belki bu aracı deneme ihtimalimiz, bir yol testi yapma ihtimalimiz olabilir. Onun dışında dediğim gibi çekme belgeli olduğu için araç, size bu aracı yolda gösteremiyorum. Ama gayet güzel olmuş. Son olarak sizlerin çıkışını koronalı Ufuk Doğan'dan alacağım. Ufuk, bir eser yapan olarak son olarak sözler sende. Sonra videoyu yavaş yavaş kapatacağım. Ufuk Doğan'ı da eğer tanımayanınız varsa Ufuk Doğan güzel bir eser projesi yapmıştı daha önceden.
Bana göre yapılmış bir SR, yapılmış bir RB yan yana koy. RB 25 ama.
Tamam.
SR bozar. Bence bozar.
Vay, büyük iddia.
Bozar.
Büyük iddia.
Bozar. İkisi de eşit yapılsın.
Tamam, eşit şartlarda.
SR bozar.
Tamam, okey.
Hantal kalıyor kardeşim. 25 hantal.
Ya şimdi tabii bunu söyleyen...
Ha tamam ama şey gibi tutup da ekstrem Çağlar abinin motoru gibi değil. Hani normal.
Tamam, yani yol için yapılmış iki...
Barış'ın arabası gibi hali.
Ha şimdi sen diyorsun ki yani benim eski SR'lı arabam Barış'ın eski RB25 arabasını bozardı.
Anlatın saplar da oğlum en az 4 boy.
Bozar mı? Nasıl bozar ya?
Bozar.
Biz SR'ı gürletirken bu projeyi çok merak ettiğinizi ve inşallah sesinden de mutlu olduğunuzu umut ediyorum. Sizleri selamlıyorum. Böyle geriye doğru gidiyorum S14'lere selam vererek. Kendinize iyi bakın. Bu tür projelerin devamı için lütfen kanalımızı takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Dost kalın, Swapmasters'ı kalın. Instagram Swapmasters ve YouTube Swapmasters'ı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın dostlar. Görüşmek üzere.